Evet, ben Doktor Ömer. Yeniden sizlerle birlikteyiz. Şimdi bugün tabii şu an hangi saatte izliyorsanız sizlere iyi günler, iyi akşamlar demek istiyorum. Bu videolarımın tabii yeterince iyi izlenmesi ve beğeni alması gerçekten önemli. Çünkü bunun için bir mesai, bir vakit ayırıyorum. İlginiz için teşekkür ediyorum. Bugün özellikle biraz talep de olduğu için YKS sınavına özgü bir video, yaklaşık bir 10 dakikalık bir video planlıyorum. YKS ile ilgili gençlerin her yıl yaşadığı önemli bir stres durumu söz konusu. Masaya böyle gömülen öğrenciler olduğu gibi böyle masaya geçip bir türlü çalışamayan öğrenciler de var. Çalışmaya çalışan, bir de çalışmak istemeyenler var. Ara kategorilerde de belki olabilir. Yine beni izleyen sizler eğer YKS öğrencisiyseniz eminim bazı sözlere de karnınız tok da olabilir. Çünkü rehber hocalar, okul hocaları, dershane hocaları muhtemelen sizlere çok şey anlatıyorlardır. Tabii bu biraz can sıkıcı olabilir. Çünkü dışarıdan bakıldığında konuşmak çok daha kolay, rahat. Hani biz de YKS sürecinden geçtik demek çok iyi bir empati olmuyor dikkat edersek. Empatik bir yaklaşım. Daha önce biz de yaşadık, biz de gördük, işte sen de halledersin gibi değil. Böyle olmamalı. Çünkü YKS'yi daha önce yaşayan ya da bizim dönemimizde ÖSS gibi, ÖYS gibiydi. Yani kimse için zor ya da kimse için kolay olmadı diyelim. Herkes için zor oldu. Ve yani yıpratıcı bir süreç olduğunu kabul ediyorum. Tabii bizim meslekte hekim olduğum için tıpta uzmanlık sınavı da buna benziyordu. Yaklaşık 5-6 aylık bir süreçte 25 kadar kitaba 7 tekrar attığımı hatırlayınca kendime şaşırıyorum. Gereksinimler bunu gösteriyordu. Mecburduk aslında bir nevi. YKS sınavı tabii hani uygulama biçimi işte ÖSYM'nin belirli kuralları çerçevesinde ilerletiliyor. Aslında sınavların temel mekanizması çok değişmiyor. Soru tiplerinin değiştiğini biliyorum, duyuyorum ve görüyorum da. Tabii daha fazla ayırt edebilmek için soru tiplerini değiştirmek zorundalar. Ki hani gerçekten çalışanla çalışmayan arasında bir fark olsun. Şimdi bu süreçlerde birçok parametre var. Aslında dershaneden öğretmenlerin yüklenmesi, evde annenin, babanın yüklenmesi, Diğer taraftan sizde var olan bir durumun size bir yük olarak kalması ve çok boyutlu bir süreç aslında. Aynı zamanda dışarıdaki hayatta yaşananlar, hani arkadaşlarınızın belki de rahat hayatları, bir taraftan günlük hayatınızda ve de ailevi bir takım stres faktörleriniz. Bu kadar şey içinde bir de çıkıp YKS sınavında işte konuları çalışacaksınız, bir sürü soru çözeceksiniz ve bu yüksek bir performans gerektirecek. Gerçekten kolay bir şey olmadığını herkesin kabul etmesi gerekiyor. Fakat bazı insanlar der ya, hani neyse ya bir şey olmaz, seneye çalışırsın, kendini yıpratma. <laughs> Maalesef yani bu gerçekçi bir ifade değil. Türkiye'nin gerçeklerini gören bir genç bu noktada çok ciddiyetle çalışması gerektiğini çok iyi bilir. Yıpratmak zorundadır kendini. Çünkü gelecek hayatın belirleyicidir. Bu sene olmasa seneye bir daha buna yönelecektir. Ne yapsın? Hani gelecekteki belirsizlik insanı daha çok yorar. Aklı başında olan bir genç burada ciddiyet içeren bir durum olduğunu bilir ve kendisi için, geleceği için iyi bir kariyer oluşturacak, iyi bir maddi kazanç oluşturacak bir meslek seçmeyi düşünecektir. Sizler de boş ver demek yerine bence eğer ebeveynseniz destek olmaya çalışın, anlamaya çalışın. Belki işte imkanlar ölçüsünde yararlı olmaya çalışın. Bence bu süreçte imkanların maddi olarak verilmesi çok büyük bir önem arz etmiyor. Manevi destek, yani ruhsal destek de diyebiliriz bunu. Manevi destek biraz daha inanç bağlamında verilen desteklere diyebiliriz. Bizim önereceğimiz şey tabii ruhsal destek, duygusal destek olacaktır. Yani sizin verebileceğiniz bu açıdan bir destek çocuğunuz için çok yararlı olur bence. Çünkü arkasında durduğunuzu hisseder. Ya yapamıyorsan boş ver seneye kalsın mesela dememelisiniz. Yani bu çok hatalı olur. Zaten biraz çalışmak istemeyen bir gence bunu deseniz zaten bırakır, yapabilme ihtimali varsa. Diğer gencin de çok morali bozulur. Yani niye yani bir senem daha neden gitsin? Bunu ne kadar kolay söyleyebiliyorlar diyecektir. O yüzden böyle bir ifadenin geçerliliği yok hayatta. Hayır, yapacaksın. Ya da ben senin yapabileceğine inanıyorum. Ama gerçekten zor işin, kolay değil. Neler yapmam gerektiğini, bu konuda sana nasıl yardımcı olmam gerektiğini tam bilemiyorum. O yüzden hani tam olarak yaşadığın sürecin, atmosferin, duygusal, ruhsal durumun ne olduğunu tam olarak anlamayabilirim.
Bu konuda beni yönlendirirsen sevinirim. Yani ne yapmam gerekir, nasıl bakmam gerekir, konuya, duruma nasıl yaklaşmam gerekir? Bu konuda eksiğim olabilir diye hani gençten bu konudaki çözüm adımını, yani sizin ne yapabileceğinizi o anlatsın. Mesela şimdi ruhsal bozukluklara şöyle bir giriş yapayım ayrıca. Performans kaygısı bozukluğu dediğimiz bir şey var. Yani çocukta aslında bir kaygı bozukluğu, bir endişe ya da bir anksiyete işte bozukluğu yok aslında. Fakat performans gerektirdiği durumlarda ortaya çıkan bir performans kaygısı bozukluğu olur. İşlevsellik kaybı yaşatır. Yani ne demek bu? Artık çocuğun bir sınavı sürdürememesine, sürdürse bile bildiği soruları yanlış yapmasına, dikkatinin dağılıp bilse bile o soruları yanlış yapmasına neden olur. Ve genellikle süreç yaklaştıkça, sınav tarihi yaklaştıkça ya da denemeler öncesinde ve deneme sırasında ya da denemenin başlarında çok yoğun kaygılar yaşanır. Hatta bu kaygılar çarpıntı, nefes darlığı, bulantı, kusma, baş ağrısı, vücutta yoğun bir terleme ve titremeye de neden olur ya da olabilir. Genellikle arttıkça buna sebep olduğunu görürüz. Performansla duygu, olumsuz duygular ters orantılıdır. Bunu unutmayın. Performansınız daha iyi gösterebilmek için olumsuz duyguları daha az yaşıyor olmanız gerekir. Eğer yoğun yaşıyorsanız performansınız düşecek demektir. Geçenlerde ya da geçmiş yıllarda Türkiye'de ilk 100'e girme potansiyeli olan bir genç vardı mesela. Onunla çalışmıştık. Çünkü son aylarda artık sıralaması, Türkiye geneli sıralamasında ilk 5000'lere falan kadar gerilemişti. Belki diyeceksiniz ki ilk 5000 iyi bir rakam, doğru, aslında iyi bir rakam ama sonuçta o çocuğun hakkı ilk 100'e girmekti. Sonuçta bir çocuğun hakkı neyse o aralıkta olmasını istiyoruz. O da onu ister. Yani ilk 10.000'i hak eden bir çocuk neden ilk 30.000'e girsin, değil mi? Dolayısıyla performans düştükçe gerilersiniz. Dolayısıyla o gençle çalışmıştık. Zannediyorum yani Türkiye 170. mi, 60. mı, 65 mi öyle bir şey kazanmıştı. Ve temel çözümü BDT, bilişsel davranışçı terapi. Yani bir ilaç tedavisi bu konuda yeterli etki yapmaz. Evet, destekleyici tedaviler var ama geçici kullanımı olabilen tedaviler var. Ama performans kaygısının asıl çözümü bu olur. Diğer taraftan dikkati zaten bozuk olan çocuklar var. İşte gençlik döneminde de zaten dikkat problemi yaşıyor ama çok kazanmayı çok istiyorsa Dikkat problemi yaşamaya devam eder. Tabii odaklanması da mümkündür ama dikkat problemi devam ettikçe tabii hani performansı onun da düşebilir. Onda bir kaygı yoktur ama gerçekten dağılıyordur. İşte paragrafı okuyordur, işte başını okudu, ortaya geldi. Sonu okuyunca başını unuttu. Bir daha okudu, aynı şeyi bir daha yaşadı, bir daha okudu. Gitti 5 dakika. Yani belki 2 soru daha çözebilirdi o sürede ve yetiştirememe problemi yaşarlar. Bu iki temel konu aslında burada temel sorun. Fakat diğer ruhsal problemleri de atlamayalım. Mesela travma sonrası stres bozukluğu olan, yani travması olan bir genç bu süreçte performans yapabilir mi? Sanmıyorum. Çok zor. Yani hali hazırda çözülmemiş bir travması varsa, yani destek alınarak ortadan kaldırılmamış bir travması varsa doğal olarak YKS gibi ciddi sınavlarda kendini verme problemi yaşayacaktır. Kesin kural değil ama %70'i 80'i bu sorunu yaşayacaktır. Yine diğer taraftan disosyatif kimlik bozukluğu gibi yine travmalara bağlı gelişmiş durumları olan ve çoğu gizli kalır bu tanıların. Bu durumlar da bunu etkiler. Depresyon olan bir genç için söylemeye gerek var mı? Zaten bütünüyle vücut enerjisi, ruhsal enerji, her konuda bir enerji çok düşük bir hale gelmiştir. Performans da buraya gelir. Yani çalışamaz. Çok zeki bile olsa çalışamaz. Bakın bu önemli. Yani çocuğunuz çok zeki olabilir. Geçmişte çok büyük başarıları olabilir. Depresyondaysa başarılı olamaz. Olmasını neredeyse kesinlikle beklemiyoruz. Yani mutlaka başarısı düşer. Fakat depresyondan bir çıkış yolu gibi görürse bu süreci, yani hani hayatının bir çıkış yolu gibi görürse belki orada bir miktar enerjisini arttırır ama yine tam performansa çıkamaz. Peki belirli bazı tedaviler kullanıyoruz ama burada temel olan şey şu. Çocukta işlevselliğini bozan, yani hayat kalitesini de başarısını da bozan, düşüren bir tanı varsa destek alınması gerekir. Fakat pratikte ne yapılabilir? Pratikte sınav sırasında bir kere mola vermekten korkmayın. 20 saniyelik bir mola vermek, gözlerinizi kapatmak, dinlenmek ve 5 duyu organınıza odaklanmak, bunun gibi mindfulness egzersizleri yapmak çok faydalı olabilir. Yine diğer taraftan özellikle sizin için kolay olan yerden başlamak, zor sorularda çok fazla vakit harcamadan ön değerlendirme yapıp bir sorunun zor olabileceğini tahmin ediyorsanız baştan hiç uğraşmadan atlamak ve sona bırakmak yararlı olabilir.
Olumlu telkinler de burada önemli. Yani olumlu telkinlerde bulunarak kendinize bir not hazırlayın. Hani iyi olabilecek ihtimalleri %1 bile olsa, hani evet ben ilk bine girebilirim dediniz. Yani inanmıyorum ilk bine girebileceğim ama %1 de olsa bu ihtimal var mı? Var, evet diyorsunuz. Tamam. %1 ihtimalle de olsa yazın. Yazın. Bir demek kötü değil. Yani o olsun küçük bir ihtimal ama yaşanabilir de. %1 ihtimalle bile olsa ben ilk bine girebilirim, İlk 10.000'e girebilirim gibi öngördüğünüz bir şey ifade edin ve yazın. Bunları tekrar tekrar edin ve zihin buna adapte olsun. Yine diğer taraftan geçmişte hani çalışıp kazandığını bildiğiniz arkadaşlarınızla ilgili öngörünüzü, yani onunla ilgili yaşam örüntüsünü aklınıza getirin. Hani ne yaşamıştı? Aslında şunları yaşadı, aslında bunları da yaşadı ama yine de kazandı gibi örnekleri telkin cümleleriniz içerisinde katın bence. Bu ne kadar iyi olursa o kadar başarınızı arttırabilir. Ama şöyle, kendinize vereceğiniz telkinlerde inanmadığınız, içi boş telkinler olmasın. Yani ya ben aslında buna hiç inanmıyorum. Hayır, bunun bir geçerliliği yok. O saçmalamış olduğunuzu hissettirir, o da olmaz. Yani ya şu arkadaşım aslında şunu şunu yaptı, hasbelkader kazanmayacağını da düşünüyordu ama yine de kendini tatmin edecek bir bölüm kazandı mı? Evet, kazandı. Yazın. Sonuçta bu bir örneklik, değil mi? Yani son aylarda belirli zorluklar yaşadı, İşte yine de şunu yaptı, yine de bunu yaptı. Atıyorum bir tane olumsuz bir örnek var. İşte aslında çalıştı, kazanamadı ama o da şundan dolayı kazanamamıştı gibi gerekçeleri de yazın. Ya da olumsuz örnekleri hiç kendinize hatırlatmayın. Çünkü zihin oraya fazla odaklanabilir. Yani bunlar dışında tabii özellikle çarpıntınız çok oluyorsa buna yönelik bir takım müdahaleler bulunabilir. Yine profesyonel destek alarak bu mümkün olur. Diğer yandan başka neler yapabilirsiniz? Özellikle hayatınızdaki günlük rutini değiştirmeden düzenli ders çalışıyorsunuz şimdilik, öyle düşünelim. Araya spor aktiviteleri katmayı deneyin. Yani böyle vücudunuz bir atmosfer değişikliği yaşasın, beyniniz bir atmosfer değişikliği yaşasın. Dolayısıyla ders çalışma süreci kesintisiz, tak spor, ondan sonra ders çalışma süreci. Dolayısıyla blok blok kayıt imkanınız oluşur. Diğerinde şu olur, grafik giderek düşer. Hep ders, hep ders, hep ders, hep ders çalışıyorsunuz ama hafıza onu güçlü bir şekilde almıyor. Dolayısıyla hani nasıl ders değişiklikleri ders çalışırken yapıyorsunuz, bir ondan, bir bundan, bir şundan. Hani bir gün değil, işte bir ay boyunca matematik çalışmıyorsunuz, değil mi? Gün içerisinde bile değil karıştırıyorsunuz. Araya kitap katmak, araya spor katmak, araya Böyle küçük filmler katmak ama dizi önermiyorum. Mutlaka dizi izlemeyin. O dizi bitene kadar zamanınızı harcamak zorunda kalırsınız. Sinema filmi olabilir. Herhangi bir dizi izlemeyin. Yabancı ya da yerli. Çünkü her hafta zamanınızdan o saat gider. Kesinlikle bunu kontrol etmeniz zor olur. Çünkü hep bir kaçış noktası olur. Dizilere başlamayın. Onun yerine sinema filmi izleyin. Hani sonu belli işte 1,5 saatte bitiyor. Haftada bir izleyebilirsiniz mesela. YouTube'a çok dadanmayın. Shorts ya da Reels'lere çok fazla yönelmeyin. Çünkü bunlar zihinsel mekanizmalara zarar veriyor. Yani şu demek, çok fazla hızlı harcatıyor size. Bilgi çok yüzeyselleşiyor. Derinleşen bilgi ihtimaliniz düşüyor. Kavramlara olan kapasitenizi zayıflatma yapıyorlar. Çok hızlı bir şekilde akan ve yüzeysel, bilgi içermeyen, aslında bilişsel çaba gerektirmeyen içeriklerden oluşuyor bunlar. Haz odaklı aslında bu içerikler. Dolayısıyla haz odağınızı güçlendirir. Yani daha fazla hazza ihtiyaç duyabilirsiniz. Derste tam tersi olduğu için, yani sorumluluk aktivitesi olduğu için her seferinde hazza kaçma eğiliminizi arttırabilir. O yüzden Instagram'ınızı belki silersiniz ya da gözünüzün önünden kaldırırsınız gibi olabilir. Ya da YouTube gibi özellikle shortsları olmak üzere bunları böyle bir kenarda tutmak ya da hiç izlememek, açmamak gibi bir kendinize bir sınır koyabilirsiniz. Çünkü hani benim önümde olsun, yine de olsun ama ben kendimi kontrol edeyim, yine de oraya gitmeyeyim. Hayır, yani o kadar iradeli olduğunuzu düşünüyorsanız tamam yapın. Ama ben ortalamaya şey yapıyorum. Çünkü insan zor bir atmosferdeyken, yani ders çalışma sürecindeyken hep küçük de olsa bir kaçış yeri arar. Bu genellikle telefon olur, film olur, izleme odaklı şeyler olur. Dolayısıyla bunların zamanınızı öldürmemesi önemli. Çünkü sonra pişmanlığı siz yaşıyorsunuz. Pişmanlık yaşamamak için de hayatınıza böyle bir düzen kurun. Gidin spor yapın daha iyi. Ve spora ayıracağınız haftalık 3 saat bile kesinlikle bir kayıp değil, bir artıdır. Ha bu arada enstrüman çalıyorsanız bu da çok değerli olur. Onu da tavsiye ediyorum. Peki bu videoyu burada sonlandırmayı düşünüyorum. Eğer ekstra bir takım özel durumlarınız varsa yorumlara yine de yazabilirsiniz. Ve hani beğendiyseniz de beğen tuşuna basmanızı isteyeceğim. Aslında burada ekleyebileceğimiz daha çok detay var, önerebileceğimiz. Bunları burada ifade etmek zor. Çünkü hem zaman açısından hem de kişiye özel önerilerde bulunmak buradan yapılması çok doğru olmayan şeyler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.